Benim bu faturalara ödediğim paralarla çocuklarla beraber ayrı bir evde çok daha iyi bir hayatımız olabilir. Üstelik burada harcadığımız paranın yarısına.
Ne diyorsun sen Kura?
Doğruyu söylüyorum.
Annemle evliliğimiz hakkında konuştum.
Ya yengem ne dedi?
Benimle evlenmek istiyorsan amcam evin mülkiyetini benim adıma yapmak zorunda. Annemin istediği şey bu.
Ben niçin o deli yüzünden sıkıntı yaşıyorum?
Ne diyorsun? O senin kardeşin.
Bu evde kimsem yok benim. Buradaki herkes çok bencil. Babama gidip artık faturaları ödemeyeceğimi söyleyeyim. O vakit bana nasıl tavır aldığını görürsün.
Sabahtan beri sözlerine katlanıyorum. Konuşmayı benim öğrettiğim birinin laflarını dinleyecek değilim. Benim evimi hemen terk et.
Celal! Neler oluyor kızım?
Evini Muskan'a devredersen ben de senden emekli tazminatını isterim.
Evlat dediğin ebeveynlerine destek olur. Ama siz kalkmış her şeyimizi almak istiyorsunuz. İkinizi de gözüm görmesin.
İkiniz de bana serzenişte bulunmuş, size haksızlık ettiğimi söylemiştiniz. Ben de size hakkınızı teslim etmek istiyorum. Elimde ne varsa hepsini size bölüştürdüm.
Evlat, 17 Haziran Pazartesi gününden itibaren hafta içi her gün Kanal 7'de.